Merhaba arkadaşlar. Bu genelde restoran dolaşmak benim tarzım değil. Ama bu trende katkımız bulunsun diye Türklerin çok bildiği ve çok geldiği ilk müşterilerimden Pamir keşfetmişti burası. Yoksa benden böyle şeyler beklemeyin. Şu anda Psipsina'dayız. Psipsina güzel bir yer. Çok güzel mezeleri olan, hizmetin iyi olduğu çok düzgün bir yer. Papandreou'nun müdavim olduğu bir yer. Başbakanın, eski başbakanın. Buraya geldiğim zaman gördüm kendisini. Şimdi burada deli bir adam var. <laughs> Size tanıştıracağım. Perimene, Perimene. Bu arkadaş Galatasaray manyağı.
Always, çok güzel, çok güzel. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Πες μου λίγο, ποια είναι η τρέλα σου με τον Galatasaray?
Galatasaray Cimbom Bom, Cimbom Bom, έτσι.
Evet, ben ilk geldiğim zaman Ultra Aslan bu böyle
Ultra Aslan, Ultra Aslan. Yes, five stars, five stars.
σε έχουν στείλει πελάτες,
Έχω δύο μπλούζες, έχω δύο μπλούζες.
iki tane forması varmış.
Ναι. Και έχω κασκόλ.
Kaşkolum da var diyor. Müşteriler getiriyor. Hatta bizim müşterilerden bir tanesi bunu İstanbul'a çağırdılar.
Ναι, ναι. Έχω και, ορίστε.
Evet arkadaşlar, bize yalan yok.
Έτσι. Five stars.
Görüyorsunuz. Buraya gelirseniz
Εδώ, my name. Ναι, 10.
Laertis.
Yes, yes.
Ωραίο αυτό, ε.
Yes.
Πέστε μας και εσείς τρία λόγια.
Τι να πω εγώ, για τι πράγμα;
Πες μου τι, για την ψηψίνα.
Ψίνα.
Α, για την ψήνα. Όποιος έρχεται εδώ φεύγει πάρα πολύ ευχαριστημένος.
Diyor ki buraya gelen bu hanımefendi sürekli burada.
Έχουμε πολύ καλό μενού
Menümüz diyor, güzel diyor. Gelenler diyor ve çok güzel
και πολύ καλό προσωπικό.
Balık, balık, meze, rakı, all good,
çalışanlarımız.
Εγώ και ο
all good.
Rakı var mı rakı?
Λαέρτης είμαστε οι καλύτεροι.
Ναι,
Εδώ σου μιλάω.
Türk rakı.
ούζο, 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 ναι, ναι.
Έχετε τουρκικό όχι. Uzo varmış.
Εγώ και ο Λαέρτης είμαστε οι καλύτεροι.
Diyor ki ben ve Laertis diyor en iyisiyiz diyor.
Να ξέρεις.
Evet.
Εδώ είναι φίλοι όλοι, arkadaş.
Burada herkes arkadaş diyor ama gerçekten Laertis
Ψάρια στο αλάτι, σε κρούστα αλατιού, τα σπάμε μπροστά.
tuzun içinde balık yapıyorlar.
Τα κάνουμε φλαμπέ.
Ondan sonra onları değiştiriyoruz diyor. Gerçekten güzel bir yer. Fiyatlar da çok uçuk değil. Tavsiye ederim. Burası Paleofaliro'da.
Όλοι μία παρέα, όλοι μία παρέα.
Hepimiz diyor bir grubuz, bir arkadaş grubuyuz. Size biraz mezeleri göstereyim. Gel. Bunlar işte Yunan balıkları. Bunlar da mezeler. Şurada da yerleri pişiriyorlar.
Φίλος μου Στέφανος εδώ. Στέφανο, φίλος.
Burada da Stefanos var.
Και αγάπη Ελλάδα.
Bu da kızı.
Ναι, çok, çok güzel.
Laertis'in kızı.
Ναι.
Çok güzel diyor. Gerçekten kızını da iş yerine getiriyor. Buranın aile ortamı olduğu zaten belli. Evet arkadaşlar, ben bu konularda çok iyi değilim. Bu restoran konularında da en son tavsiye alabileceğiniz insanlardan bir tanesiyim. Ben sonuca bakarım. Burası benim sonuçlarımı karşılıyor. Dolayısıyla buraya gelmenizi tavsiye ederim. Pamir'in de ismini aldım. Pamir'e de buradan selamlarımı söylüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.